Doğru. Mesela buna levha koyuyor musun?
Bizim bunlar çeşit.
İşte.
Evet. Bunlar da işte seramik plakalarımız, balistik çözümlerimiz. Çok çeşitli orduların plakaları var burada. Plaka. Bu hangi, ne, hangi kullanıcının diye bakıyorum. İsmi yok. Bu eski bir plakamız. Anlattığı mesela Sikorsky helikopterinin taban zırhıdır şu karşıda duran. Direkt aşağıdan uçak. Genelde bu şekilde aracın gövdesinin üzerine montajlama suretiyle bizim add-on dediğimiz işte metrekare ağırlıkları seviyesine göre değişiyor. Çok çeşitli orduların plakaları var burada. O tamamen işte ordunun ya da kullanıcının işte ağırlık hislerine göre travma hisleri.
Taban zırh.
Taban zırhı.
Bizim üretimimiz bor karbür.
Evet, o bunda mesela gördüğünüz üzere burası firmalar ya üretiyorlar ya da seramik üretiyorlar.
Hafiflik çok önemli burada.
E, fakat
Bor karbür küçük bir.
Amerika, İsrail, Türkiye'de onu da Çin'den alıyoruz.
Onu nereden alıyorsun?
Çünkü o da
Bu tam hali.
Şimdi onun için proses kadar.
Bu ne şimdi?
Bu şimdi alümina tozu. Bunu hazır yapıyoruz. Bunu kendimiz üretiyoruz.
Tamam.
Sonra bunu pişiriyoruz.
Pişiriyorsun.
Önce devaksitürü şimdi bu tozun sıkıştırılabilir.
Bunun arkasındaki desteklerle arasını da güçlendiriyoruz.
Yani şöyle aracın kapısına böyle mi yerleştiriyorsun?
Evet, mesela bu şaş kırılır.
Evet.
Yani aslında gerçekten bakın o sadece toz. Sıkıştırılmış.
Yüksek teknoloji preslerde bunu presliyoruz. Şekil verilebilir hale getiriyoruz.
Değil mi?
Bunlar
Taze.
Toz olarak koyuyoruz. Evet, bu şekilde.
presleri
Bir saniye.
Kırdığınızın
Kırdığınızın
Ha.
nihai halini sinterden çıktıktan sonra oluyor.
İkisini birbirine vurursam kırılmıyorlar mı? Bor karbürle bunları kıramaz mı?
o evet altı euro falan.
Şu.
Tek bir tane. elliye elli, e, on birim ya da sekiz birim.
Bu ne kadar?
O da bir euro. Bu daha ucuz tabii ki. Alümina çok daha ucuz. Aslında
Yüksek teknoloji preslerde bunu presliyoruz. Şekil verilebilir hale getiriyoruz.
bir tane
Bunlar fırına girenleri hazırlıyor. Bunlar çıkanları mı?
Aynen öyle. Fırın, mesela bu fırından çıkmış, çıkmış ve artık bu seramikle polietilen ayıramazsınız.
Çıkmış mı?
Ve artık kırılmaz.
Bunu atarsam kırılmaz.
Artık kıramaz. Değil mi? İki milimden fazla
Fırında.
Bu da toz.
Bu bor karbür.
Bir tane basamıyorsun.
Şimdi hiç
Değil. Sonra biz onu yine kendi aldık. Ve müşteriden performans için çok deneme yaptık. Yani tozları çizmiş.
kolay gelsin. Yani buradan buna dönüşüyor.
Bu tozdan buna dönüştü.
Evet.
Asker yere düşer, işte mevzi alır vesaire kırılmasın diye zaten bunları kompozitlerle destekliyor.
Artık kırılmaz.
Ve bunu da düşürme testini yapıyoruz.
Hazır. E hadi bakalım.
Hazır. üç, iki, bir.
Şuraya mı bakacağız?
İnanılmaz yani her zaman çok etkileyici.
Normalde uçak savar.
Uçak savar, tabii uçak savar.
Evet.
Birikli seramikler.
Hı hı.
Öyle kareler değil. Bu seviyesine göre. Var.
Yani on beş metreden on dört buçukluk uçak savarla atış yaptınız.
Aracın içindeki personelin kulak rahatsızlığı haricinde hiçbir şey olmuyor.
Koruyucu zırh bunu korudu.
Hadi bakalım. Senin düşmedi. Geldi mi? Yalnız çok tebrik ediyorum ya. Çok tebrik ediyorum gerçekten.
Ben sizi tebrik ediyorum. Burada bir şey yok.
on tane dokuz milimetre.
Ama gerçekten onun... Yalnız çok tebrik ediyorum ya. Çok tebrik ediyorum gerçekten.
Ben sizi tebrik ediyorum. Burada bir şey yok.
on tane dokuz milimetre.
Ama gerçekten onun üstüne on tane hepsini isabet ettirdiniz.
Evet.
İnanamıyorum.
on tane dokuz milimetre tabanca fişeği arkadan yok. Ama arka tarafa geçiş yok.
Bunu göstereceğim.
Düğmeleri şey yapıyoruz. Şöyle.
Bunlar da çekirdek parçaları işte.
Burası sağlam.
Tabii tabii.
Evet. Tebrik ediyoruz.
Kaç kere?
Ama gerçekten ben bu kadar dayanacağını tahmin etmiyorum.
<laughs> Bir kere. Gerçekten. Ben size dedim. Aa, otuz tane.
Hadi birkaç tane atınca bile.
Hayır, bir on daha atabiliriz buna yani.
Bunlar istediğiniz kadar o bir
Tabii.
E, iki bin sekiz yılında kurulan e, söylediğiniz gibi Nurol Teknoloji'nin e, Gölbaşı'ndaki tesislerini ziyaret ediyoruz. Nurol Teknoloji e, savunma amaçlı e, hem e, kompozit diyebileceğimiz hem de seramik e, malzemeler üretiyor. Bu malzemeler e, zırh çeliğinin yerine daha hafif ve daha iyi koruma sağlayan malzemeler. Bunlar hem insanların, personelin korunmasında hem zırhlı e, araçların korunmasında hem de hava araçlarının e, korunmasında kullanılan malzemeler. İşte burada e, aslında firmamızın uzunca yıllardır geliştirdiği farklı teknolojik ürünleri de görebiliriz. E, bu gördüğünüz alümina e, seramik, bu gördüğünüz silisyum e, e, karbon seramik ama e, Nurol Teknoloji'nin en önemli özelliği bor karbür seramiklerinde dünyadaki üç üreticiden bir tanesi olması. Sadece Amerika Birleşik Devletleri ve İsrail'de bulunan bu teknolojiyi e, Nurol Teknoloji firması ülkemizde yerli ve milli olarak hem geliştirdi hem de üretimini yapıyor. Söylediğim gibi bu seramikler çelikten çok daha hafif olmalarına rağmen çelikten çok daha fazla koruyuculuk sağlayabilen malzemeler. E, bugün burada bir atış testine katıldık. Arkamızda gördüğünüz aslında bir zırhlı aracın e, korunmasında ilave e, zırh e, Plakası diyebileceğimiz bir malzeme. İşte buna on dört buçukluk bir uçak savak, savar mermisiyle on beş metreden ateş edildi ve gördük ki e, bu plaka e, aracı koruyabiliyor. Çok yakın bir mesafeden atılmasına rağmen. İşte burada da bor karbürle e, geliştirilmiş bir personel e, e, koruma plakasını görüyorsunuz. Bu İtalya'ya ihracatı yapılacak bir ürün. E, bunlar tabii ki yüksek teknolojili ürünler. Özellikle hem personellerin korunması hem e, araç gereçlerin korunmasında bildiğiniz gibi zırhlama çok önemli bir teknoloji ve bunu ne kadar hafif ve ne kadar güçlü bir şekilde yaparsanız o kadar başarılı oluyorsunuz. E, bugün Nurol Teknoloji'nin e, geldiği bu aşamayı görmekten ben gerçekten ziyadesiyle memnun oldum. Hem firmamız ülkemizde kendi ordumuzun, kendi polisimizin, jandarmamızın, e, savunma sanayimizin ihtiyaçlarını karşılıyor ama aynı zamanda söylediğim gibi ihracat da yapabiliyor. E, bor karbür e, seramiklerinin e, ham maddesi şu anda bize Çin'den geliyor. E, biliyorsunuz Türkiye aslında bir bor ülkesi. Ama biz bu madeni ham bir şekilde Çin'e ihraç ediyoruz. Orada bor karbür haline getiriliyor ve daha sonra ülkemize satılıyor. Bildiğiniz gibi şu anda Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığımızın e, Balıkesir'de bir yatırımı var. Artık e, iki bin yirmi iki yılında e, kendi bor karbürümüzü kendi ülkemizde üretebileceğiz. Bu manada da dışa bağımlılığı bitirecek olmamız bizim açımızdan sevindirici. E, tabii Nurol Teknoloji'nin geliştirdiği bu ürünleri tüm dünyaya pazarlamasını istiyoruz. E, şu anda ülkemizin ihtiyacını karşılıyor ama dünyada da önemli bir oyuncu olabilmesi için arkadaşlarımız e, tüm gayretlerini gösteriyorlar. E, dünyadaki bütün e, ihalelere giriyorlar, ürünlerinin tanıtımını yapıyorlar. E, bildiğiniz gibi Türkiye olarak biz e, yüksek teknolojili ve katma değerli ürünler üreterek ekonomimizi büyütmek istiyoruz. E, Türkiye'nin e, kilogram başına ihracatı bir buçuk dolarlar seviyesinde. Bir bor karbür seramiğin kilogram başına ihracat değeri doksan dolar. Çok büyük bir katma değerden bahsediyoruz. Bu teknolojiyi kendimizin geliştirmiş olması, bunun reçetesini kendimizin geliştirmiş olması ve dünyadaki üç oyuncudan biri olmamız tabii ki ülkemizin konumunu stratejik bir hale getiriyor. Ee, biz arkadaşlarımızla bundan sonraki dönemde de e, çalışmaya devam edeceğiz. Ülkemizi de yüksek katma değerli ürünlerin üretimiyle ve ihracatıyla kalkındırmaya devam edeceğiz. Türkiye'de kullanılan e, bütün askeri zırhlı araçlarda Nurol Teknoloji'nin e, ürünleri kullanılıyor. Özellikle e, emniyet güçlerimizin koruma malzemelerinde e, Nurol Teknoloji'nin bütün ürünleri kullanılıyor. Dediğim gibi hava araçlarında da özellikle helikopterlerin tabanlarının zırhlanmasında Nurol Teknoloji'nin bütün ürünleri kullanılıyor. E, bu e, araçlar bildiğiniz gibi yüksek hassasiyette ve çok iyi korunması gereken e, araçlar. Tabii personelinizin can güvenliği de en önemli unsurlardan bir tanesi. Ürettiğiniz çelik yeleğin, koruyucu yeleğin yüzde yüz koruma sağlaması gerekiyor. Burada herhangi bir riski kabul etme şansınız yok. Dolayısıyla burada üretilen ürünler yüzde yüz koruyuculuk sağlayan, bunun testlerinin yapıldığı, dünya standartlarında bir koruma levhasına bir kere ateş edilmesi kabul edilirken iki kere, üç kere ateş edildiğinde hala koruma sağlayan ürünler. Bu manada da Nurol Teknoloji'nin en kaliteli e, ürünleri ürettiğini de söyleyebiliriz. Biraz önce bir briefing aldım. E, bana saydıkları ülkeler e, dost ve kardeş Pakistan gibi e, ülkelerin yanında işte İtalya gibi, Amerika Birleşik Devletleri gibi e, aslında kendileri de savunma sanayinde büyük oyuncu olan e, ülkelere de satış yaptıklarını gördüm. Firmamız e, on kadar ülkeye kendi ürünlerini satabiliyor, ihracat yapabiliyor. Balistik seramikler hem hazır ürün olarak da hala hazırda Türkiye'de ithalatını yapan firmalarımız var. Nurol Teknoloji'nin önümüzdeki dönemdeki hedefi hem bu hazır ürünlerin ithalatının tamamen kesilmesi hem de biraz önce anlattığım gibi e, bor e, karbür seramiklerin ham maddesi olan bor karbür şu anda tamamen Çin'den ithal ediliyor. İşte e, Balıkesir'de kurduğumuz tesislerle biz kendi e, bor madenlerinden çıkarttığımız boru e, bor karbür haline getireceğiz. O ham maddede bunun gibi firmalarımız tarafından yüksek teknolojili ürünlerin geliştirilmesinde kullanılacak. Oradaki ithalatında biz tamamen önüne geçmiş olacağız.